Bir şey olmaz.
Evet. Şöyle bir
Su, su çıkartıyoruz belli.
mezar açılmış. Yan duvarları, üst duvarlar şu şekilde. Bu şekilde duvarlar, üst duvarı çok muazzam. Güzel bir mezar yapmışlar. Mezarın bitimi şuraya kadar da bu geri kalan kısmı da büyük ihtimal e, katlı mezar var mı diye kazmışlar. Şu şekilde yan duvarlar, üst duvarlar mermer. Bu arada bunlar. Şu üst kapak.
Nereye gidiyorsun Faik abi?
Burada kalmasın oğlum.
Faik abi kayboldu.
Şu şekilde.
Nerede lan Faik?
Burada. Bak şimdi bu ne yapmışlar biliyor musun? Şu kenarlar var ya.
He.
Bak kenarlarına sıkıştırma yapmışlar. Kayalar kaymasın diye. Bir de siyah şey çekmişler. Ee, ilaç. Hani yağmur suları geldiği zaman mezarın içini ıslatmasın diye yapıyorlar onu. Genelde.
Bak görüyor musun şu kapak abi belli.
Hmm. Şey geçirmiş.
Değil mi? Ha.
Bu üst kapağı bu.
Kapak abi çaldılar işte burayı.
Bu üst kapağı.
Geçen sene mi ne çaldılar?
Bu yan duvarlar, karşı duvar.
Yeter.
Bir şey çıktı mı acaba?
Abi burada kral kraliçenin mezarını arıyorlar, bir türlü bulamıyorlar herkes. Tahtalı köyün yerleri. Kız mümin var Eğlecik'te. Kız mümin.
Şu şekilde biraz kazmışlar.
O lavuk bir sürü atmışlar, ondan çaldı.
Katlı mezar oluyor genelde de. Katlı mezar var mı diye de normal doğal zemine gelince bırakmışlar.
Kızı yapıyordu küçükken. Kahvede.
Şu şekilde.
He.
O lavuk bir sürü, onun işte kız mümin kaldı. Ondan başka kimse kimse çıkarmadı.
Üstü de kazmışlar abi.
Kaz, kazarlar.
Şurayı var ya. Şurada bir şey bulamamışlar.
Bak görüyor musun taşına kadar desenli desenli taş.
Bak şu aşağıda da kazmışlar. Oraya da gideriz. Bak burada da duvarlar çıkmış ama devam etmemişler.
Orayı bırakmışlar.
Buraya yarım bırakmışlar.
Bak burada böyle.
Yapı bak, yapı var burada aslında. Burada da mezar var. Niye devam etmemişler ki? Bak bu duvarları.
Evet.
Duvarları aşağı doğru indiğin zaman o yapıyı bulacak zaten onlar.
Öleni bile kovalıyor.
Abi bak buralar buraları her yeri kazmışlar. Kapatmışlar sonra.
Ee, mezarlık alanı burası ya.
Bak abi gel buraya. Burayı çok yüksek kazmışlar. Mehmet abi. Abi burayı bir insanın böyle harbiden helal olsun ya.
Şöyle açmışlar.
Şuraya baksana. Sen kazar mısın böyle ya?
Evet kazmışlar ama boşa. Burası boş ama öteki yer yapılar falan her şey var. Niye yarım bırakmışlar bilmiyorum.
Görüyor musun? Emek vermiş ya buraya adam. Ne adam ya? Adam emek vermiş ya.
Şöyle şurada bir yer daha vardı. Kazılmış gördüm ama. O bir tane daha vardı bu tarafta kazılmış yer. Şurada mıydı?
Nereye kazar?
Ha bak şurayı da kazmışlar. Burayı boşuna kazmışlar. Ha bak burada bir hayvan, kartal bir hayvan parçalamış ha. Orada mıydı? Bak. Kartal bir hayvan parçalamış Mehmet. Ya da Şahin, Doğan. Parçalayıp yemiş burada. Şuraya geliyor. Biraz şurada. Bak şurada, şurada. He. Bak burada da yığma mezar olabilir aslında. Burayı niye devam etmemişler ki? Bırakmışlar yarım. Bak yığma mezar burası da. Görüyor musun Mehmet? Bunlar yığma mezar oluyor böyle. Kayalar irili ufaklı üst üste. Bak burası mezar ha.
Bu nasıl mezar oğlum bu?
İşte tamam işte yığma dedikleri bu oldu yani. Büyük irili ufaklı kayalar koyuyorlar böyle. Yığma mezar dedikleri. Ama onlar genelde dört metre ile altı metre arasında oluyor. Bu elle açılacak gibi durmuyor. Zor. Bu kayaları hep kaldırıp atmak lazım.
O, o mezar benim çok dikkatimi çekti. Ya.
O mezar güzel.
Kapak var ya üstünde.
Hmm.
Tam sırtta kalıyor böyle.
Onu çıkardılar işte Mehmet abi.
O normal mezar ya.
Kim acaba mezarda?
Çıkarmışlar tabii ya.
Böyle yerlerde genelde ölen kişinin işte takısı, ıvır zıvır işte e, süs eşyaları, tabak, çanak,
Ha takısı makısı.
Para ediyor mu onlar?
para var.
Abi Kore'ye yüz yüz.
Tabii. Hı hı.
Ona vursan para ediyor böyle ya. Allah bilir kaç sene önce gelmiş.
Ama bak şurası şurası da bakılır bak, burası devam edilir yani bak.
Bak orada da kalmış senin ya.
Şurası var ya, açılan yer şurası.
He?
Orada da yapı var. Bunun gibi devam etmeleri lazım. Niye yarım bırakmışlar ki orayı?
Belki gelirler. Belki buradan çıktı da.
Yok baba hep öyle. Ben yüksek yıllar göremiyorum.
Niye geliyor?
Neden bozuyor geçtim ya? Burası zaten mezarlık abi.
Abi belli zaten, baksana burayı hep temizlemişler.
Şimdi buralara da başlayacaklar ha.
Bak şurada mı kazmışlar?
Hı?
Şurayı. Kazmışlar mı öyle kazık gibi duruyor.
Yok orası aşağı inmiş.
Başka var mı?
Yok. Bak